Merhaba arkadaşlar. Bugün em, İngiltere'den aldığımız jelibonları tatacağız. Bekleyin. Işığı açıp geliyorum. Heh, açtım. Arkadaşlar, şimdi bakın, bir tane jelibonları karşılaştıracağım. Bir tanesi şu ta, Taga Tagada yazıyor. Tagada. Haribo Tagada. Haribo'ları karşılaştıracağız. Bu da um, bu da İngiltere'den, bunlar İngiltere'den geldi arkadaşlar. Bu da arkadaşlar Cadılar Bayramı geldi biliyorsunuz. Cadılar Bayramı'na özel Haribo. Öncelikle Cadılar Bayramı Haribo'yu tatacağız. Bu ne? Yarasa herhalde. Bakın. Yarasa gibi şekli var. Fena değil. Kötü de değil. Şimdi şu şekerden tatacağız. Bakalım şu şeker nasılmış. Bu siyah olanlar güzel. Tadı biraz güzel kalıyor. Tadı damağında kalıyor. Bu kadardı. Çünkü hepsini yedi. Şimdi Tagada var. Şu Tagada bakın. Şekli şöyle bir şey. Jöle benziyor. Hmm. Beğenmedim. Cadılar Bayramı Haribo kazandı. Like atmayı unutma.